Hekimlerin e, sıkıntıları, sorunları için buradayız. E, onların adına e, yönetim kurulu üyemiz Jini Güneş e, basın açıklamasını okuyacak.
Pandemi döneminde tüm sağlık çalışanlarını etkilediği kadar aynı zamanda sağlık hizmeti vermenin dışında eğitim e, yükümlülüğü olan asistan arkadaşlarımız da çok etkilendi. Ben şimdi onların e, hem sıkıntılarını hem taleplerini onlar adına okuyacağım. E, asistan hekimler tükeniyor, farkında mısınız? Hekimlik mesleği tıp fakültesine adım atıldığı anda başlayıp ölene kadar devam eden bir serüvendir. Tıp fakültesine başlayan her öğrenciyi zorlu ve uzun bir tıp eğitimi bekler. Tıp eğitimi sonrası uzman hekim olmak isteyen hekimler dünyanın en zor sınavlarından biri olan tıpta uzmanlık sınavına girer ve kazananlar uzmanlık yolunda ilk durağı seçip asistanlığa adım atar. Büyük hayaller ile başladığımız uzmanlık eğitimi, çalışma koşulları ve maruz kalınan mobbing ile hayal kırıklığına dönüşüyor. Aralıksız otuz altı saate varan çalışma süreleri, ücretli nöbet ertesi izin hakkının yok sayılması, görev tanımının dışındaki angarya işlerle uğraşmak bugüne dek sıklıkla dile getirdiğimiz sorun başlıklarından bazıları. Asistan emeğinin sömürüsünün en çarpıcı hali nöbetlerdir. Tıpta uzmanlık eğitimi yönetmeliği, uzmanlık öğrencileri üç günde birden daha sık olmayacak şekilde nöbet tutmalıdır demesine rağmen resmiyete yansımasa da kimi kliniklerde nöbet sayısı ayda on dört on beşi bulabiliyor. Günlük sekiz saatlik mesainin ardından on altı saat nöbet tuttuktan sonra ertesi gün çalışmaya, yani otuz altı saat süreyle çalışmaya zorlanıyoruz. Mevzuatta gece nöbeti tutanlara ertesi günü görev verilmez ifadesi yer almasına rağmen başhekimlere kurumda hizmetin aksamaması gerekçeleriyle nöbet ertesi dinlenmesi gereken hekimi mesaiye devam ettirme yetkisi verilmiştir. Asistan hekimlerin çoğunun aylık nöbet süresi yüz otuz saati aşmamasına rağmen yüz otuz saati aşan nöbet ücretleri yine mevzuata göre ödenememektedir. Nöbet sonrası izin kullanabilenlere ise nöbet ücreti ödenmemektedir. Nöbet ücreti ile nöbet ertesi izin taleplerinin de karşıt talepler olarak düzenlendiği mevcut sistemde hekimin ya dinlenme hakkından ya da emeğinden vazgeçmesi isteniyor. Asistan hekimlik temelde bir sağlık hizmeti değil, eğitim sürecidir. Sürecin sonunda asistan hekimden kendi branşının yeterliliğini sağlaması ve bir uzman hekim olarak mesleğini layıkıyla yerine getirmesi beklenir. Bunun mümkün olması için bu süreçte asistan hekimlerin aldığı eğitimin nitelikli olması şarttır.
Performans sistemi ve kışkırtılmış sağlık talebi nedeniyle asistan hekimler sağlık hizmeti için bir iş gücü yığını olarak görülüyor. Eğitimi geri plana atılıyor. Polikliniklerde eğitici yönlendirmesi ve denetimi olmadan hasta muayenesi yapmak, konsültasyon hizmeti vermek zorunda kalıyor. Bu durum hem eğitimin hem de sağlık hizmeti kalitesinin düşmesine neden oluyor. Sosyal ihtiyaçlarımızı karşılayacak zamanımızın kalmaması tükenmişlikle sonuçlanmaktadır. Eğitim seminerlerimiz, vaka tartışmalarımız bile sağlık hizmetini aksatmamak adına yemek saatlerinde ve mesai bitimlerinde yapılmaktadır. Çoğu sağlık kurumunda yoğun çalışma şartları altında ezilen asistan hekimler, akademik çalışmalara gereken zamanı ayırmamaktadır, ayıramamaktadır. Eğitim ve araştırma ile ilgili eksikliklerimizi geriye kalan sınırlı boş zamanlarımızda kapatmaya çalışıyoruz. Hiyerarşik ilişkiler mobbinge neden olabilmektedir. Sağlık ortamında kıdem ve usta çırak ilişkisi Hipokrat'tan beri bilinen tıp eğitimi ve uygulamasının en önemli temellerinden biridir. Ancak bazı durumlarda bu ilişki asistan aleyhine işleyerek iş bölümü, akademik ve uygulamalı eğitim süreçlerinde mobbing olarak karşımıza çıkıyor. Mobbingi bildirmek ve şikayet etmek isteyen asistan hekimler eğitim alamama, huzurlu bir çalışma ortamında çalışamama gibi tehditlere maruz kalıyor. Bu durum mesleğinin henüz başında olan hekim motivasyonunu kırıp yalnızlığa, çaresizliğe veya istifaya sürüklüyor. Pandemi süreciyle beraber asistan hekimler için tüm bu sorunlar katlanarak arttı. Pandemi servislerinde, polikliniklerde, acil servislerde, filyasyonda, laboratuvarda, yani pandemiyle mücadelenin her alanında özveriyle görev almamıza rağmen artan iş yükü, ihmal edilen uzmanlık eğitimi, ücret adaletsizliği ve artan mobbing ile karşılaştık. Özellikle Covid görevlendirmeleri nedeniyle eğitimimiz durma noktasına gelmiştir. Asistan hekimler bunca sıkıntıyı yaşarken, yabancı uyruklu asistan hekimler de bu sıkıntılara ek olarak Covid polikliniklerinde ve servislerinde çalışmalarına karşı Covid ödemelerinden muaf tutulmuşlar ve performans ücreti alamamışlardır. Üstelik Covid'e yakalandıklarında kendi hastanelerinde ücretli tedavi olmaktadırlar. Bizler Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi asistan hekimleri olarak çığlığa dönüşen sorunlarımızın duyulmasını, nöbet sayılarının insani sınırlara çekilmesini, koşulsuz nöbet ertesi izin verilmesini, koşul, eğitim sürecimizin performans sistemine kurban edilmemesini, sağlıkta mobbingin son bulmasını, bu konuda bütün meslektaşlarımızın üzerine düşen görevi yerine getirmesini, mobbinge karşı şikayet, denetleme ve cezalandırma mekanizmalarının uygulamaya sokulmasını, Tıp eğitimini yaralayan üniversite özerkliğine müdahale ve sözleşme dayatılmasından derhal vazgeçilmesini, pandemi görevlendirmelerinin adil bir şekilde yapılmasını, yabancı uyruklu hekimlere özel sorunların bir an önce çözümlenmesini, bütün hekimlerin insani çalışma şartlarına sahip olmasını, hak ettikleri emekliliğe yansıyan performansa dayanmayan ücret almasını, geç ödenen nöbet ve performans ödemelerinin zamanında ödenmesini, bugüne değin adaletsiz ve eksik dağıtılan Covid ek ödemelerinin zamanında tam ödenmesini ve özellikle mobbing ile nöbet ertesi izin konusunda acilen yasal düzenleme yapılmasını talep ediyoruz. Taleplerimizin yerine getirilmemesi halinde hukuki ve demokratik her yola başvurarak hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Asistan Hekimler ve Mersin Tabip Odası Yönetim Kurulu. Teşekkürler.